Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, Minecraft Survival Games'im arkadaşlar. Ve Breeze map'indeyiz. Bugünkü bahsedeceğim konu, abi rotam nerede, önce ben de onu göreyim. Rota ora. Tamam. Hiç ortaya koşmayacağım. Direkt rotama koşacağım da rotama giden biri var mı? Var galiba abi. Var ya, yapma. Ben de buradan çıkayım. Direkt buradaki tier 2'ları, tier 1'ları hızlı hızlı alalım. Aman abi, taşlıdan kılıçlı gelir. Survival Games videosu neden az geliyor? Survival Games'i çıkarmak önemli gençler. Hani adam mesela oyunda ilk dakikasında öldü, onu atmaz. Yani Survival Games videosu çıkarmak önemli. Çıkarmamız gerekiyor. Onun için de bayağı bir zaman gerekiyor. Yani benim PvP'm çok fazla iyi değil. Benim PvP'm çok fazla iyi değil. Onun için çıkarmam da birazcık zor ama çıkartabilirim yine de. Şu adamı bir kestikten sonra çıkartabilirim. Adam beni boş elle aşağı atacaktı ve Gapple. Gapple almam lazım. Şöyle şunu da şöyle alırsak. Şöyle ye şunu da. Şimdi aşağı inip adam kesme vakti. Gel buraya dostum. Gel buraya dostum. Kaçışın yok. Fazla da gelişemedim zaten de. Şöyle yaparsak daha iyi olur. Gapple'a daha iyi geçerim. Adam var mı ortalıklarda? Adam keselim. Var. Şurada ikili adam var. İkili teamler abi. Ha, team SG'deyim. İkili team arkacılık. Şunu arkalarsam çok iyi olur. Şunu arkalarsam çok iyi olur. Şu arkalarsam çok iyi olur. Clean up, clean up, clean up, clean up, clean up, clean up. Çok güzel bir clean up. Gelme abi buraya. Taş kılıç. Oh my god. Şöyle şunu giy. Şöyle bow'um var. Okum var.
Şöyle bir C. Gel abi buraya. Olta olta olta. 5. Aman abi. Biraz defansif oynamaya çalışacağım gençler. Defansif oynamaya çalışacağım. Abi Gapple. Gapple, Gapple. Gapple. Hiç riske atamam kendimi ben. Hiç riske atamam kendimi ben. Çok güzel bir clean up'tı. Abi deathmatch başlıyor. Çabuk be, yapamadık. Bakalım. Bakalım. Bu adamla mı kaldım? Yürü abi. O adam nerede? Ben direkt ortaya gideceğim zaten. Yapma. O adamı şöyle leather set olduğu için hemen zaten erken gidecektir diye düşündüm. Arkanda ben varım dostum. Siz ortaya gelemeyeceğiniz. Ortaya gelemeyeceğiniz. Ben onu kestim. Gel hemen buraya. Hemen buraya gel. Şöyle bir... Abi sen nasıl vurdun be ya? Abi oltam kırıldı. İnanamıyorum. Oltam kırıldı ve bu adama ben ölürsem ağlarım. Ben bu adamı ölürsem ağlarım. Ciddiyim, ben ağlarım. Ben bu adamı ölürsem ağlarım abi. Ağlarım ben bu adamı ölürsem. Abi öl artık lan. Abi ya. Adam aldı. Neyse. Noob diyor lan. Noob diyor lan bana. Gerizekalı. Evet beyler, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.